Ömer. Ömer çalımlayamadı. Emir aldı. dokuz dört. Sakin, ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika bir dakika dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ne? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Ayağı beraber topa müdahale ettiniz, sen düştün. Niye adama koşarak dalıyorsun? Ya lütfen Ömer. Bak vallahi bitirir maçı ha. Emir, Ömer aldı ve golünü attı. dokuz beş. Ömer buradan geri dönüş yapabilecek mi? <laughs> dokuz beş. Haydi bakalım. Emir sağına çekti. Vuruşunu yaptı ve golünü attı. ona beş. ona beş kazandı. Ne oldu yine Ömer? Neden ağlıyorsun Ömer yine? Ama neden ağlıyorsun yine? Ne hilesi yaptı? Hile falan yaptığı yok. Gayet güzel bir maç oldu. Tebrik ederim Emir'cim.
Buraya buraya.
Tebrikler. Güzel bir mücadele çıkarttınız. Harika bir maçtı. Oğlum adam bir şey yapmıyor ki. Ne yapıyor?
İtiyor.
Sen de ittiriyorsun.
Yapıyor.